Evet arkadaşlar, bugün yine bahçeye geldim. Bahçede taze fasulye toplayacağız. Ee, kışlık için dondurucuya toplayacağım. Biraz da bahçede fasulye, taze fasulye pişireceğiz közde. Önce fasulyelerimizi güzelce toplayalım. O pişerken biz gerisini devam edeceğiz. Gördüğünüz gibi fasulyeler bu sene çok çok güzel oldu. Yağmurlu geçti hava. Her yer fasulye maşallah. Bakın çok güzel oldu. Allah çok bereketli yaptı bu sene her şeyi. Yağmurlu geçti bizim bu Karadeniz bölgesi. Yağmurlarımız bol olduğundan ürünümüz de bol oldu. Şimdi ben bunları közde pişireceğim. Evet, fasulyemizi güzelce ayıkladım. Bol bol suyla da yıkadım masanın üzerinde. Domateslerimi, soğanlarımı da soydum. Hemen şöyle fasulyenin bir kısmını tenceremize alalım. Tencereye sığdığı kadarını. Oh.
Hadi hortumu aldım.
Önce soğanlarımızı dökeyim üstüne şöyle.
Aldım.
Domateslerimi,
Yıkandım.
bir tutam su, yağımı,
Ay. Dede. Suyu aç.
ateş. Ateş söndü değil mi?
Baba.
Evet. Yemeğim kaynamaya başladı. Piştikten sonra çocuklarla beraber yine bahçede karnımızı doyurup eve öyle gideceğiz. Benim burada küçük bir bahçe evim var. Buraya geldiğim zaman her şeyimi yapabiliyorum. Hemen bir oda, bir evim var. Ee, evet, şimdi bu pişerken ben fasulye toplayacağım. Bayağı fasulyem var. Kışlık hazırlıklarım başlayacak. Herkese afiyet olsun.